Merhaba arkadaşlar Aşk içiniz kanalıma hoş geldiniz Yepyeni bir videoyla karşınızdayım Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan emanetin Başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Zeyhan ve Sıla Birbirinden güzel mükemmel kareleri sizler için topladık arkadaşlar Umarım hepsini beğenirsiniz. Siz de diziyle ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar. Hoşçakalın.